Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Ya üf, çok sıkıldım ya. Ee, ne yapsam acaba? Hmm. Zaten ben cıbıldım ya. Neyse dışarı çıkayım bari. Oh, zaten çok sıkıldım ya. Cıbılık sen ne yapıyorsun burada? Ne? Kim dedi onu lan? Aa, sen mi geldin? Cıbılık sen burada neden kalıyorsun ya? Küçük kulübede. Küçük kulübe değil, burası benim evim. Burası senin evin. Allah Allah. Burası senin evinmiş ya. Ben de inan. Ya yürü git lan. Aa. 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 Ay. Oh. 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 Hayır. Çok ağır lan bu. Ah. Bir de bununla uğraşacağım ya. Allah Allah. Bir de bununla, bir de bununla uğraşacağım. Allah Allah. Ölmüş mü la bu harbiden? Aa. Ölmüş. Öl e, e, e. Ben bir şey yapmadım. İnşallah böyle bir şey yapmazlar. Amin inşallah. Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda görmüş olduğunuz üzere Bıgı Bıgı mahallesinde bir tane melon ölü bulundu. Bunu kimin yaptığı hala çözülmüyor. Hmm. Of, çok sıkıldım. Ha? Bir dakika. Ne oluyor, ne oldu? Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah bir yere taşıtmazlar beni. Ha, polis gelmiş. Hem bunu kimin yaptığını biliyorum. Yapa yapa cıbılık yapmıştır. Cıbılık öyle bir şey yapmaz. Bak orada kendisi. Gel lan buraya cıbılık. Ha, ha, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Gel, ben bir şey yapmadım. Oh. Bak ben bir şey yapmadım. Ah. Ah. Evet sey sen sana da sevgisi. Oh. Oh. Lan ne yap? Haberci. Haberci. Ben kaçar. Hayır. Ben bir şey yapmadım gerçekten.
Hayır, beni tutuklamayın, hayır hayır. Oğlum bu nasıl hakim lan? Sus. Ben de öyle konuşma, tamam mı? Ta, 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 tamam. Üstünde de kanlar var görmüş olduğum üzere. Sen bu sen öldürdün onu. Evet, o öldürdü. Bence kesin cıbılık yaptı. Bence kesin cıbılık yaptı. Yok ya. Polis öldürmüştür öldür öldüre. Cıbılık yaptı. Cıbılık yaptı. Cıbılık yapmadı. Cıbılık yapmadı. Cıbılık yapmadı. Bak herkes bana oy veriyor. Gördünüz mü? Herkes bana oy veriyor. Gördünüz mü? Demek ki ben bir şey yapmamışsın. O zaman. Sen artık hapistesin. Eşinden de gittin sen. Ya yapma. Yapma cici hakim, cici hakim yapmayın. Yürü git. Aa! Hapis, hapis, hapis. Hey velet, gelsene buraya. Ne diyorsun lan sen? Gelsene lan buraya. Oo! Aa! Lan bu ne? Bu nasıl velet? Ben cıbılık. Aa, aa, aa. Çok korktum. Aa. Kutu kutu. Bana bana bana. Aa. Ya Allah. Ya Allah. Oh. Ha. Oh. Gel lan buraya. Cıbılık tak. Oğlum beni satma. Aa. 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 Gel lan buraya. Gel oğlum sen. Hayırdır? Aa, kafamı vurdum. Kafam kanıyor. Ağzım kanıyor. Ne yapayım? Ay çok ağrıyor ağzım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Uçan tekme. Aa. Lan sen hayırdır lan? Ah. Hmm, yeter lan. Aa, aa, aa. Lan. Ah.
Hop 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 hop. Ne oldu cıbılık? Ne yapıyorsun sen burada? Ben bir şey yapmıyorum ki cıbılık. Gel lan buraya. Cıbılık ne yapıyorsun evladım? Ben de bineceğim, ben de götür. Ha tamam lan. O zaman tamam götüreyim. Yalnız biz kaza yapabiliriz ha. Kaza yapan şoför mü olur ya? Götür. Götür beni, götür götür. Bindin değil mi? Evet bindim bindim. Tamam o zaman parti başlıyor. Ne partisi lan? Follow me. Arabam hey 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 hey. Arabam bokka. Gole gole o. Ey, arabam hey, arabam daçı. Seviyorum ki karamaçı. Ender City'ye gidiyoruz, haberin olsun. Tamam Ender City'ye de gidelim, olur. Ender City'ye sonunda geldik. Ender City. Ender City'ye mi geldik ya? Evet evet Ender City. Bütün melon halkı buraya taşınacakmış artık. Ha artık ben de buraya taşınırım artık. Evet evet. Abi biraz hızlı mısın? Oo! Lan! İyi misin? Ah! İyi misin? Aa, senin yapacağın işe tüküreyim. Tamam bu senin yapacağın işe tüküreyim. Tamam ben biliyorum geri. Hatta ver lan arabayı. Ya. Binemedin. <laughs> Binemedin. Ya. Tamam çalıştır arabayı. Tamam gidiyoruz. Ha böyle çok hızlı. Aa! Hayır. Arabayı kontrol edemiyorum. Aa! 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 Araba gider. Gidiyor. Arabam! Hayır arabam gidiyor. Gider. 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 Araba çok hızlı gider hem de.
Hala gider. Uçarak gider. Ama artık bozulur. Ama artık araba bozulur. Hayır arabam. Arabam gitti. Hayır, ne yapacağım ben? Ee, tekerlekleriyle kendimi öldüreceğim artık. Ha, ne yapıyorsun? Bakalım beni öldürebiliyor mu? Öldüremiyormuş ya. Öf, bu arabayı nasıl düzelteceğiz? <laughs> Enayi. <laughs> E, ben nasıl e, gideceğim? Oh, bir dakika. Bende yedek bir cihaz vardı. Yedek ne? Yedek yedek. <laughs> Scooter'ım vardı benim. Ben, beni de sırtını alsan olur mu? Senin sırtını alamam pışık. Pışık, senin sırtımı alamam vallahi. Kusura bakma vallahi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Ha, bildim. Ama bu çok fazla hızlı gidiyor ha. Çok fazla hızlı gitmesi umurumda değil. <laughs> Yaptım. Zaten en fazla ne olabilir ki? Şöyle. Allah! Ee, arabam. Aa! Ay yavaş git. Yavaş. Aa! Aa, uçarak gidiyorum lan. Oo, uçarak gidiyorum. Aa! Oy. Oy. Aa, bırak beni, bırak beni. Ben gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Yok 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 yok. Vazgeçtim, vazgeçtim. Yemin ederim vazgeçtim. Yemin ederim vazgeçtim. Aa! Ya, vazgeçtim, yemin ediyorum vazgeçtim. Ay, dur artık dur. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay. Of. Bir dakika, araba sesi geliyor ya. Bu araba sesi geliyor. O ne? Ha doğru, arabam donmuştu. Allah Allah.
Aa, ne yapıyorsun yeğenim? Yeğenim ne yapıyorsun ya? Cıbılık. Oha cıbılık, ne yaptın sen? Yarışa var mısın? Hadi ben kaçar. Yine kendine şey zarar vereceksin ama. Neyse tamam varım. Sen önden git. Hadi bakalım. En çok sana mı zarar oluyor bana mı? Tabii ki de sana. Çünkü benim harika bir scooter'ım var. Hadi bakalım. Nasıl çalışıyordu la bu? Allah'ım. Uhu, gidiyorum. Ay. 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 Oo. Yardım et Cıbılık. Cıbılık yardım et.
Cıbılık da kim?
Aa! Aa! Stop it. Ay. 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 Oh. Oh. Oy. Oy. Git artık scooter.
Pompa la gasolina.
Aa.